Herkese selamlar. Ben Jin. Dereceli maçtayız. Granger aldım. Normalde A D C rolü olarak oynayacaktım fakat ormancı rolü olarak oynayacağım. Bakalım bu maç bizi ne bekliyor baba. Ormancı Granger. İlk defa yapıyorum galiba. Daha önce yaptım mı? Mid'de Hyper olarak yapmışımdır eski metalarda da.
Başkası için
Daha sonra yapmadım diye hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ormanı döner ama kayıtlarım ki A D C ile orman kayıtlanıyor sonuçta.
daha hızlı.
W açıldıktan sonra çok daha rahat kayıtlarım hatta.
İçeriye göz atmak ister misin?
Çatır çutur alacağım. Claude da bize sövüyor. Biz A D C aldığımız halde. Ben şeyle birazcık troll yaptım. Girişte konuştum da şu tank belerik var ya, onunla beraber troll yaptım. Kankam mankam muhabbetleri yaptık.
Ölüm çığlıkları melodi gibi
O da oradan bize sallıyor. Kankanı da seni de diye bize sövüyor. Biz de seni ikimiz araya alalım. Ee, Granger'ın mermileriyle beraber. Neyse şimdi videoda. Yine bir susturayım da.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Hemen hızlı bir şekilde dönelim. Granger oynamak tuhaf geliyor bana ya. Çok uzun zamandır oynamadığım için mermileri atarken böyle e, şey yapamıyorum.
Hadi daha hızlı yapalım.
Böyle tuhaf hissediyorum açıkçası. Oluyor yani. Geliyorum bu arada, geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
İçeriye göz atmak ister misin?
Bunları oynarız bu arada. Bunları oynarız. Dur bakayım.
Kardeşin için harika bir beste yapalım.
Buradan saplarım ben buna. Çekmesin. Çekmesin. Eyvah çekti.
Ölüm
Vallahi kafa attım ya. Vallahi kafa attım ya. Halbuki doşlamıştım. Doşlamaya çalışırken kafa atmak da ne bileyim. Bu arada şu ses şeyini halledeceğim. Gülerken falan sesimi kısıyor benim mikrofon. Onu düzelteceğim. Gürültü engelleyiciden kaynaklanıyor.
Sadece kendim için savaşırım.
Şimdi biz ne alalım?
Başkası
Orman item'dan sonra bekleme süresi botu alalım. Şimdi birkaç kill daha toplarız. Sağ sola gank atar hallederiz.
ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Ama karşıda Saber var, onu da unutmayalım. Ve Saber'ın da kill'i varmış. Onu da unutmamak gerek.
Kaçmayı aklına bile getir.
Cecilion e, tapa şey kurdu. E, ev kurdu. Yatıyor kalkıyor tapta kalıyor şu an. Neyse biz de buraya pushlayalım bari o zaman.
Ölüm melodi gibi geliyor.
Tapta dört kişiler. Ben bota doğru yürüyebilir miyim? Yürüyebilirim de. Kesmek birazcık zor onu. Ultisi varsa özellikle kaçabilir. Ve pasifi de var ya. Birazcık zor ama deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Belki bir fail falan yapar.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Tamamdır. Tamamdır. Failledi. Ee, çok geç bastı. Ultiyi birazcık erken basması lazımdı.
Turtle yapabiliriz biri yardıma gelirse de.
İçeriye göz atmak ister misin?
Orman itemini hallederim herhalde ya. Saber gelmeden kesersem güzel. Ama Granger böyle ormanları çok hızlı kesebiliyor böyle ilk item çıktıktan sonra özellikle. Mermi ve W pasifi özellikle var ya, yargılıyor direkt ormanı. Ormanda bu şekilde çat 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 diye alabiliyorsunuz. Regen bile bozulmadı orada fark ettiğiniz üzere.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Şuradan şu botu bir alalım. Hemen şu mavimizle bir dönelim. Evet, chatte bir arkadaş vardı. Aylardır Granger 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 çek diyordu.
Sadece kendim için savaşırım.
Acaba şu an nasıl hissediyor?
İçin değil.
Granger'ı birazcık kötü oynuyorum açıkçası. Çünkü bayağıdır oynamıyorum.
Hadi daha hızlı yapalım. Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Tapa geliyor, tapa geliyor, tapa geliyor. Ben de geliyorum. Tamam, bunu da keserim büyük ihtimalle. Bu şekilde keserim ben bunu ya.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Yanlış yere kaçtın kral. Oy oy oy, oha oha, damage'e bak, damage'e bak. Ne? O nasıl bir damage lan? iki bin beş yüz yirmi beş vurdu. Oğlum. Tek attı lan direkt, bir de fırtına çıkmış ha. Damage de çıkmamış. Yuh. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Adam çok temiz hasar çıkarttı ha. Hiç beklemiyordum öyle birden çıkıp vuracağını.
Sadece kendim
Kurduyla beraber çok fazla hasar çıkarttı. Bir de var ya şey de yanlış ha.
değil.
Build yanlış. Ee, rün yanlış. <laughs> Buna rağmen beş bir oynuyor. Yani Mobile Legends'ta böyle şeyler var şimdi. Mobile Legends'ta böyle olaylar olabiliyor. Gayet normal. Alışıldık bir olay açıkçası. Çok da şaşırmamıza gerek yok. Geliyorum oraya doğru geliyorum. Biraz yavaş oynarsan keseriz onu. Keseriz bu arada onu.
Bana gidecek.
Şöyle saplarız ona. Ne oluyor arkada? Keser misin onu? Pasif var yalnız. Pasif var, dikkat. Ben bu el bir balta falan mı yapsam ya?
Sadece kendim için
Ya da direkt agresif mi girsem?
değil.
Duruma göre değiştireceğim onu. Bot fight farmını alacağım Alucard'cığım. Hakkını helal et.
İçeriye göz atmak ister misin?
Şimdi şey benim üzerime gelecek Kadita. Kadita şu çalıda.
Leşin için Harika bir beste yapacağım.
Vur ona. Tamam güzel. Tamam, güzel. Sattı. Ee, burayı hızlı bir şekilde bir daha pushlayalım. Gel kardeşim. Senin de farmlarını alıyorum. Kusura bakma ama.
İster misin?
Oyunu böyle snowball'a bağlamaya çalışıyorum ondan dolayı. Saldırabilirsin bu arada. Hop şuradan tak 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 tak. <laughs> Baba biliyor bu işi ya. Bak görmeden ha, adamı görmeden. Baba biliyor bu işi ya. Ama çok hala iyi oynam oynamıyorum bu şampiyonu. Bayağıdır oynamadığım için ellerim soğuk şimdi. Mütevazi olmak için <laughs> söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Yani direkt bu şekilde. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. Kafam karışabiliyor arada sırada.
İster misin?
Öyle hatırladığımız kadarınca oynamaya çalışıyoruz. Karınca kararınca. Jin Baba birazdan Franco'ya saplayınca.
Sadece kendim için.
Dur bakalım.
Başka
Geliyorum oraya. Geldim, geldim, geldim. Oynayabiliriz bu arada.
Hadi daha hızlı yapalım.
Oynayabiliriz. Ölmüyor ki o arkadaş. Onu nasıl geçeceğiz?
Kaçmayı aklına bile getirme.
Dur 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 dur. Ben onu yapacağım biliyorum. Ben onu yapacağım biliyorum. Kuleyi alalım ya.
Hadi daha hızlı yapalım.
Tamam yamuldu. Yamulttuk. Direkt kritik çıkıyorum ya. Direkt kritik baba. Tövbe de kuzum ne lan? Ne konuşuyorsunuz lan? Buna gel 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 buna. Yanlış ulti attı, öldü. Geldi mi geri? Aman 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 aman. Botta ne oluyor lan? Bot nasıl pushluyor? Oha Granger o ne? Bu ne biliyor musun? Saplayıcı yetmiş beş kilometre oluyor bu.
Sadece kendim için. Başkası için değil.
Ormanımı sen mi aldın? Dur bakayım. Şu red'de bir bekleyelim o zaman. Ee, şunu da bir seçelim şuradan.
Hı. Leşin için harika bir beste yapacağım. Hadi daha hızlı yapalım.
Tapa doğru geliyorum. Tapa doğru geliyorum. Geliyorum geliyorum. Saldır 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 saldır. Saldır saldır. Saldır lan.
Hı.
Oynayın da yamultayım.
Harika bir beste yapacağım.
Şuradan zing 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 zing. Oraya salladım ama biri öldüm bilmiyorum da vurmuşumdur yani. Kesin vurmuşumdur. Geri baba geri baba geri baba.
Sadece kendim için savaşıyorum. Başkası için değil.
Dur dur ben onu halledeceğim dur. Tamam.
Kaçmayın.
Dur dur önce buraya pushlayalım. Lord'u alırız ya. Acelesi yok. Lord'u hallederiz. Ay aman diyeyim bak bak Franco. Franco yapma öyle. Şimdi buradan bir tek deneyeceğim.
Sadece
Yok tek atamadık. Az canı kaldı.
başkası için değil.
Maalesef oraya kadar da yardımcı olamam. Ellerim soğuk, hata falan yaparım yani. Normalde bayağıdır oynuyor olsaydım. Daha doğrusu iki üç el atmış olsaydım daha önceden. bir vs beş denerdim. Bir şeyler yapmaya çalışırdım da. Bokunu da çıkartmayalım şimdi. Fail oluruz. Ha, şimdi bu da bitiyor. Onun arkasına ne alırız? Şunu alırız ya. Ay karnım bir guruldadı var ya. Maden suyu içtim videoya girmeden önce, affedersiniz. İnşallah ses gelmemiştir.
Leşin için harika bir beste yapacağım. Onun çığlığı bana melodi gibi geliyor.
Aa ne lan, aradan geçti. Bacağın arasından geçti. Tamam, bedava ulti bastı. Heyecanlandı. Korktu birazcık.
Leşin için harika bir beste.
Ben de orada kötü ulti attım ya. Daha iyi ulti atabilirdim orada. Geliyorum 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 geliyorum.
Geriye
Helal. Helal. Zing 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 zing. Kurt geliyor, dikkat. Ultim gelecek. Ultimle şimdi saplayacağım. Ver bakayım. Küfürbaz Aydo.
Sadece kendim için.
Oğlum bir tane kule alamadık mı? Bir şey söyleyeyim mi? Adam var ya defliyor ya. Bu ne manyak bir karakter. Şunu ben bir A D C olarak bir oynayayım da. Yakın bir süreçte. Az kalsın aradan indiriyordum onu. Aradan valla onun kulağından tutup çekecektim de. Olmadı işte orası.
Hadi daha hızlı.
Şimdi gireceğim, ultisiyle stun atacak falan.
Onun çığlığı bana melodi gibi geliyor.
Şunu vur. Kurda kurda vur kurda vur.
Kaçmayın.
Kurt da direkt stun atacak diye aralarına pek atlayamıyorum. Bir de Saber'ları var. Vallahi şakaya gelmez. Tuttum indirirler. Affetmezler. Ben en iyisi şu top lane'i bir pushlayayım da birazcık rahat vermeyelim.
Sadece kendim için savaşıyorum. Başkası
Bir yerden falso verirlerse bir kule alırız.
Hadi daha hızlı.
Şuradan bir tur deneyeceğim şimdi. Şimdi şey yapacağım. Şuraya geçeceğim. Şuradan zing zing zing. Tamam. Güzel. Ee, öldüm. Öldüm mü? Amına amına.
Şimdiye İster misin?
bir, iki, üç doğdu. Ölüyordum az kalsın lan. Vallahi var ya zor kurtardık paçayı. Saldırın da şuna bir. Orada vurabileceğim hasarı verdim. Derken maç bitti. Yorum atan bir arkadaş vardı. Aylardır sürekli Granger çek, beni çek. Bir de nickini Granger yapmış. Bir önceki videoda zaten söylemiştim bir ara. Kardeşim inşallah ferahlamışsındır, rahat etmişsindir. Aha bak çektim. Bak bu videoyu herkes için çekiyorum. Ama senin için böyle bir özel çektim. Haberin olsun. Eee Kulut öyle giriş ekranında küfür etmekle olmuyor bu işler. Bak böyle taşırlar yani seni. Öyle giriş ekranında küfür ederek insanlara işte A D C almamıza rağmen gidip sen jungle yap deyip A D C çekerek çoban, çomarlık, yobazlık, hayvanlık, davarlık her türlü şey var sende. Yani bunları yaparak yaşanmaz yani. Birazcık kendini geliştir. Yani bu birazcık sıkıntılı bir durum. Bir gün saplarlar. Ee, arkadaşlar videoyu beğeni atarak e, bana destek olabilirsiniz. Bugün de bize küfür eden üç I Q e, bir arkadaşımızı taşımış olduk. E, hem de bir kardeşimizi de <laughs> Granger isteyen bir kardeşimizi de mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Beğeni atmayı unutmayın.